Merhaba, ben Mehmet Efe. Karahan Hocalı Başarı Koleji'de okuyan 4. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te insanlık yararına teknolojiyle doğal afetler kategorisinden katılıyoruz.
Ben Almina Çuldur. Doğal afet, büyük oranda veya tamamen insan kontrolü dışında gerçekleşen tehlikeli bir olaydır. Ülkemizde de birçok doğal afet yaşanmakta ve doğal afetler esnasında ne yapacağımızı, nelerle karşılaşacağımızı bilememekteyiz.
Merhaba, ben Ahmet Eymen Ayaz. Biz doğal afetler esnasında ne gibi tehlikelerle karşılaşacağımızı ve ilk olarak ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bir araştırma yaptık. Bununla ilgili bir içerik hazırlamaya karar verdik.
İlk olarak streç programında çalışma hazırlıyoruz. Hazırlayacağımız çalışmada doğal afetlerle ilgili menüler yer alacaktır.
Bu menülerden her birine tıkladığımızda o başlıkta yer alan doğal afetlerle ilgili eğitici ve öğretici içerik, animasyon, soru cevap olacaktır.
Böylece doğal afetlere karşı ön hazırlık ve bilgilendirme sağlamayı hedefliyoruz.
Teknoloji hamlesi Teknofest.